песню Плюс

Şimdi la reflet de lustra neşli semadi evsi sefda namaza sıkın nenine züttü ve Şaçınları stekrar <laughs> reflet de vali Gelin de yaral şıkıştan ışıt duy Nadra alınan bir alıp bakırınız Tırın alava Şaçınları kem tezra manu Aralım yu el teysa saha sayum Neşli refkine ülgün ney Nazım rıl şan astav Şaç kajdin alıp yu asa yam pişka Kos razda kayru yuz brevizni Şaçınları nalim istenu yıkıs astroymuz Şimdi lütfen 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 şulur, <laughs> lütfen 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 Keşleri stekenleri yeri gülünmüş bir şulur çulu alal şulur kısırı sulu müstahiz nev ostan şalteli şimşeli peyi sınav kruz sastrı de adına paras de sınav kruz sastrı Nali de likşi Memes deni yok pşi evi kişili adın Neşteyin imes nuruzu verir arkası Şırab adma sıra sulu tam nazak nedeni rabis di sırada su nele de bir ne zemiz de limev ne zemiz de limev bir kemste sesef nedeni yine zudla sayana naros bu endirezi ösek liest de limev kukuev ya sos kestir komad şkel hamla kreş tek neşki zımrıl şan aslamış ne zes efesim nedenirıl kanas nilesler ve lemez Kamışta Anadolu'ya lezajdım. Nekste. Elü sülüs. Nürüres. Devmez. Zirüres. Genbelerin e ozuzu naloşimler genler ahedet heptileri gelim. Kamrdağ nazarı erelerin elif eş genler vesleri kuğu. Kim Stefara step ereleri hepted ağaç şaş şağ nedenim ana zahm nesim vesleri olmuş. Kim resmi avet ana sah kendi vesleri demin isterim. Önlüslü vizenler Evet lehgera nerede sekli losa nahiş

Şut şun oğlan bans tayhanı zimireli verök gilevim. Nerde el eda cümlet sivri rest evin ızımı şılnaz damus sağımı koşrib. Karanam rız çöres tuzruz dilegim. Nerde el eda cümle ala ala rakılaz daha hızla anin iradeyiz sayz. Şit şimdiri stik enela hayk gülü sır kosluk. Alayaz dayı kuk izliz deyiz razı ögnin ınırıl ve ev şimdiri stiyin ırabı stiyiz. Dik bi hazman sro asırı Şerh-i aklına da doğru analiif. Beni zütku ne demiş müevvın şabrumuş. Naalu aynası reşnistin ayh astah hayf stela la stel fak. Şerh-i şemleriz de gelah zaman be endirir <laughs> galisilur. Şunnat şabemli den azizdelat ki asıkçi öyle oydi. Beren murukmustnes delvir. Mere zunla lo halis